Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Lego videosu çekiyorum. Şimdi tuvaletten şey, örümcek şimdi tuvaleti yapacağım bu sefer. Böyle Lego videolarının gelmesini istiyorsunuz, on like ve üstü bekliyorum. Ben burada yapıyorum, siz durdurarak bu parçalara bakıp yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar klasik şimdi tuvalet için böyle bir kafa, isterseniz başka bir kafa da kullanabilirsiniz. Size kalmış ve en üstünde de sifon. Sifon istediğiniz gibi yapın. İsterseniz yapabilirsiniz. Şimdi ilk parçamızı yaptık. Şimdi tuvalet. Bunu kenara koyuyoruz. Şimdi bacaklarını yapacağız. İlk önce bu parçalardan dört tane lazım. Üstüne gelmesi için bu parça adını bilmediğim için par bu parça diyeceğim. Bu parçalardan da dört tane lazım ve bunları ekliyoruz o beyazların üzerine. Büyük ihtimalle bu kısımları hızlandıracağım ben artık. Şimdi bu dört parça elimizde. Şimdi bu parçaların tek tek üzerine şu kanca gibi şeylerden koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar en son dört tane bundan olması lazım elinizde. Ve bunların üstüne şu üstünde kanca girmesi için çıkıntı olan bu parçalardan lazım bize dört tane de. Şimdi bunları ekliyoruz bu parçaları. Dört tane bu parçadan olacak yani elinizde. Arkadaşlar benim parça yetmezliği diye bir durumum var. Şimdi bunlardan da dört tane lazım ama benim üç tane var. Şunu kullanacağım yerine takma bacakmış gibi. Yani haberiniz olsun. İsterseniz öyle yapabilirsiniz. Yani dört tane bu sivri dikenden yapabilirsiniz. Şimdi her şey hazır. Bununla birleştiriyoruz şimdi tuvaleti. Bunları şimdi tuvalete takıyoruz yani. Ve oluyor.
Arkadaşlar son durumunun böyle gözükmesi gerekiyor. Ee, ne? Ve hazır.
Novinha toca pateta.